Bunun gibilerinin selamını niye alıyorsun ki?
Noktası.
Kıyafete bak. Fakir. Ananı.
Ananı sikeyim.
Kardeşlerim, öncelikle hepinize selamünaleyküm. Ben Anox. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yine arkadaşlar size şundan bahsedeyim. Nono Live'da yayınlara başlıyorum bildiğiniz üzere. Artık Nono Live'dayım. Nono Live ID'mi açıklamada bulabilirsiniz. Direkt linke basarak Nono Live'dan takip ederek ve bu videonun altına da abi seni Nono Live'dan takip ettim derseniz arkadaşlar güzel olur. Yani her birinize cevap vermeye çalışıyorum zaten. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Yine bayrak troll yapacağız arkadaşlar. Bu arada gameplay videoları çekmeye başlıyorum arkadaşlar. VS videoları falan. Belki TikTok'ta görenler vardır. TikTok'ta VS videoları çekiyorum. Artık YouTube'da da böyle VS videoları olsun. TDM. Sonra gameplay, rank maçları olsun. Güzel videolar atmaya çalışacağım. Ve istediğiniz videolar olursa yorumlarda belirtin. Çekmeye çalışacağım sizin için. Şimdiden video izlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Benim için önemli olan Nonolive'den beni takip etmeniz. Nonolive'den takip ederseniz çok sevinirim. İyi ki varsınız. Hiç uzatmayın, ben direkt videoya geçeyim arkadaşlar. OMX Flex. Selamünaleyküm.
Bu ne lan? Aleykümselam. Ha, oğlum bunun gibilerinin selamını niye alıyorsun ki?
Noktası.
Kıyafete bak.
Kardeşim.
Kanka hiç yanlışlıkla set falan çıkarmadın mı?
Efendim. Ne?
Yanlışlıkla bir set falan çıkarmadın mı?
Yok kanka, param yok ki, nasıl set çıkartayım ben?
Ya oğlum IBAN falan yolla lan. Biz atarız yani.
İban vereyim, para atacaksın mı harbiden?
Atacağım.
Kaç lira atacaksın kanka?
Kaç lira mı?
He.
Bir 50 at. Emoji yapma boş boşuna kanka. Ya insan yanlışlıkla falan bir set çıkarırdı. Şu tipe baksana.
Kanka yok, bir şey nasıl çıkartayım ben? Olmayan şeyi nasıl çıkartayım?
Kanka hiç şansın falan yok mu? Full cenabet mi geziyor?
Yok kanka.
Ha bu bot Hamza bunu atma ya. Parasız alıyor.
Kanka emojim var bu arada yani.
Ha hangi işte Allah için ne var? Bu mu var?
Evet.
E yap o zaman. Gel kapışalım hadi.
Tamam.
Aha. Nerede lan? Helal lan. Sen de bu bile yoktur lan.
Bu ne? O ne lan? Yok kanka, ona param yetmedi geçen sezon.
Ya ya.
Bu var.
<laughs> Oğlum ezik misin bu emojiler ne lan?
Eziyim kanka.
Ne oğlum atayım ya bunu ya bu fakir.
Biliyor onu. Biliyor onu.
Fakir deme kanka ya.
Fakirsin kanka fakir. Ananı.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Hesabı bak.
<laughs> Oha amına koyayım.
He? <laughs>
Abi ucu atsan abi.
Abi özür dileriz ya. Abi hoca. Ay.
Reis.
Abi tamam. Abi tamam. Oha lan.
Heh, ne oldu lan?
Ben sana at abi.
Ne oldu lan? Abi tamam abi. Abi sen bizi at takımdan valla. Sen boş ver, sen bizi takımdan at.
<laughs>
Oğlum çok iyi ya. Çok iyi ya.
Fraser.
Evet içindir.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oyun var herhalde.
Bayrak yok.
Botlarla oynamıyoruz biz ya.
Ne botu kardeşim ya. Herkes bot diyor bana, anlamıyorum. Oyun oynayak işte, görürsün. Kötü oynuyorsan bir dahaki el oynamayın. O ne lan?
Ya ilk önce sen git üstüne bir set al ya.
Üstüme set. Nereden alıyorum kanka üstüme seti?
Bak şu bak şu yukarıdan ucu al.
Sandıklardan açacaksın.
Oradan alıyorsun bak.
Bastım. Yetersiz şey yok diyor kanka.
Yeter.
Yok, alamıyorum.
Limit mi yok?
Evet, yeterli paramız yok diyor.
Aa, para lazım onu. Yoksa alamıyorsun.
Kapça bir maça girsek de bana bir el sarı mumya versin olur mu ya? Bir el sarı mumya oynasam.
Yok kardeşim ya ben fakir.
Ya bir el sarı mumya ile oynayayım abi lütfen ya. Bir el ya.
Yok kanka ya olsa ayıp bak biliyorsun.
Abi eğlence parkına girek mi senle? Bir eğlence parkına girelim mi?
Sarı mı mı? Gel atayım sana.
Evet abi. Abi bir hatta bir resim çekineyim abi. Oyunu satıyor ya. Sarı mumya mı oldu lan? O ne lan abi?
Bu maskara kanka. Bak dur sana kuş da çağırayım.
Oha. Oha firavunu var. Abi ne yapıyor bu?
Hadi abi yap emoji.
Ne yapıyor ya?
Bir sustun. Ha?
Sana saygıdan eğilirim şu an.
Oha abi.
<laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam, bu ne ya?
Aleykümselam.
Bot geldi oğlum ya.
Ne yapıyoruz gençler? Oyun mu var herhalde? Oyun var. Let's go.
Yok.
En sevdiğim harita Livik.
Botlarla oynamıyorum.
Ne oynayacaksın abi? Bot geldi, şuna bak ya.
Lan oğlum Livik lan Livik. En sevdiğim harita benim. Harbi oynarım orada ha.
Yok yok.
Ya bot musun ya?
O nasıl emoji kardeş? O emoji ne lan öyle? İsmi ne onun?
Sen bilmez.
Sen öğrenmene çok var daha.
Şuna bak, şunun kıyafetlerine bak, bot gibi ya.
Kanka ben oyun oynuyorum ya, kıyafet nereden alınıyor ki, ben bilmiyorum ki kıyafet almayı. Nereden alıyoruz kıyafeti?
Ya şuna bak, bot geldi ya. Hiç oynadım bak.
Kanka bot değilim, oynamayı biliyorum ben de.
Abi ben hiç botlarla oynayamam.
Kıyafetim yok, alayım, nereden alıyor söyleyin.
Kanka şu setler sende var mı bu setler?
O ne lan öyle? İlk defa gördüm onu.
Var mı ya?
Oha. Bende de var kardeşim.
Danslar falan var mı?
Var. Kapışak diyorsan.
Ne var ki sende?
Gel.
Çocuk vardır en fazla.
Bu var.
Ha bir de o var ya.
Botsun. Lan.
Abi hiç botlarla oynayasım da
<laughs>
Yani botlarda oynamazsın ya.
yok ya.
Bot değilim kardeşim bak.
Oğlum üstünde set yok, bot değilim diyorsun ya. Ondan
Vay amına.
<laughs>
s**eyim, vay be.
Bot değiliz diyoruz kardeşim sana.
Amına koyayım.
Oha amına koyayım. Adam zengin çıktı ya.
Birader ben bu saatten sonra gidiyorum.
Adam zengin.
Ha, iyi mi böyle?
Adam tek ya.
Ben bu saatten sonra konuşmak istemiyorum.
İyi mi böyle kankam?
İyi kankam.
Kankam ekliyorum ben seni.
Yok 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 kardeşim, teşekkür ederim. O bile Leyla'ydı. Ben ise Mecnun gibi hep ağlıyorum.
Yanma. Ne? Gerçek, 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 vallahi gerçek.
Yeter be anam, her günüm isyan.
Bak bir onun abi bir dakika bak bu kesin TikTok video çünkü onu gerçek.
Kanka ben fake'im. Ben fake'im.
Gerçek vallahi gerçek.
Fake'im. Fake'im oğlum, ben çakmasıyım.
Bak bir an
Çakmasıyım onun ben.
abi çakma falan değilsin ben.
Onun ismini kullanıyorum.
Abi lidersin ben.
Lan o kralı çaldım ben.
Abi vallahi bak.
Çaldım o klanı.
Abi gerçeksin abi ben inanmam. Gerçeksin abi.
Lan oğlum emojim yok, şuna bak lan, şuna bak.
Abi vallahi TikTok çekiyor. Vallahi TikTok çekiyor. Ben inanmam.
Lan lan oğlum ne TikTok lan manyak.
Anox abi kıyafet. Abi vallahi kıyafet giy bak.
Lan yok yok, olsa giysem lan, yok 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 yok.
İsmini nasıl almadın? Abi TikTok'tan takip ediyorum.
O da artık var ne altı?
Boş yapma.
Şuna bak ya, sadece bunlar var oğlum, bende başka bir şey yok lan.
Abi.
Bir dakika, bir dakika abi. Abi uçak muçak atılmış abi.
Anox abi.
Çanta Godzilla falan her şey var abi.
La onu çaldılar lan, yok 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 yok.
Bak bak. Abi gerçek. Oha abi.
Allah Allah. Allah Allah.
Bak oyuncu adam.
Allah Allah.
Selamünaleyküm.
Yok diyorsun oğlum ya.
Var ya nasıl yok?
Hani nerede, ben de görmüyorum.
Abi. Abi aşağınayım.
Ne ne?
Abi kralsın kral. Abi TikTok'tan vallahi takipçinim bak.
Buz diyarı.
Vallahi takipçinim.
Anox abi.
Adamsın be abi.
Efendim abim.
Abi
Gençler YouTube'a el sallayabilirsiniz. YouTube'a açacağım videoyu.
abi abi bak
YouTube. Abone olun.
<laughs> Evet, abone olun arkadaşlar lütfen.
abi
200 bin olalım yani. Yavaş yavaş 200 bine doğru gidiyoruz.
Abi vallahi TikTok'tan falan takipçinim ha.
Kardeşlerim öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz abi.
Anox
Ben de abi. Abi arkadaşlık isteğini kabul etsene be lütfen.
Şöyle yapayım kankam.
Dur ben de istek atayım abi.
abi dur abi. Abi cevap versene ya.
Kralsın abi kral. Abi abi adamsın.
Anox abi.
Adamsın abi.
Bana da gönder abi ya.
Abi bak bana ne attı. Son etkinleşimler. Abi YouTube'a falan atacağım diyor.
Gençler
El sallıyor.
hepinizi öpüyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanetsiniz.
Tamam abi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz
Allah'a
Abi canı
gençler.
emanet.
sağ ol.
Hadi görüşürüz. Kankalarım, güzel bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hani benim için önemli olan, yani bu videoya like atarsanız, yorum atarsanız çok sevinirim. Daha çok kişi görsün. Nono Live'dan takip etmenizi çok istiyorum arkadaşlar. Nono Live'a giderek destek olursanız çok sevinirim. İyi ki varsınız. Nono Live'da çok güzel çekilişlerim olacak. Bekliyorum sizi. İyi ki varsınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.